Merhabalar, otomotiv endüstrisi büyük bir değişim geçiriyor. Geleneksel benzinli arabalar, yeni nesil araçlardan, yani elektrikli araçlardan sert bir rekabetle karşı karşıya. Bu değişimin arkasında çevresel endişelerin artması, teknolojik gelişmeler ve devlet teşvikleri gibi birçok faktör var. Bu devrimin merkezinde elektrik enerjisini mekanik güce dönüştüren ve E A'ları geleceğe taşıyan bir mühendislik harikası olan elektrik motoru yer alıyor. E A'lara geçiş sadece teknolojik bir değişim değil, aynı zamanda toplumsal bir değişim. Daha sürdürülebilir bir geleceğe doğru ilerlerken E A'lar daha temiz hava, daha sessiz sokaklar ve fosil yakıtlara daha az bağımlılık vaat ediyor. Bu video, yeni nesil elektrikli araç motorlarının inceliklerini, işlevlerini, verimliliklerini, çevresel etkilerini ve ulaşımın geleceğini şekillendiren heyecan verici yenilikleri araştıracak. E A'ların arkasındaki itici güç olan elektrik motorları temel bir fizik prensibiyle çalışır, manyetik alanlar arasındaki etkileşim. Bu motorlar iki ana bileşenden oluşur: stator ve rotor. Stator genellikle aracın şasisine monte edilen sabit kısımdır, rotor ise statorun içinde bulunan dönen bileşendir. Stator sargılarından elektrik akımı geçtiğinde bir manyetik alan oluşturur. Bu alan, kalıcı bir mıknatıs veya bir elektromıknatıs olabilen rotorun manyetik alanı ile etkileşime girer. Bu manyetik alanların etkileşimi rotoru döndüren bir kuvvet üretir. Bu dönme kuvveti daha sonra bir şanzıman sistemi aracılığıyla aracın tekerleklerine aktarılır ve E A'yı ileri iter. Elektrik motorları genel olarak iki ana türe ayrılabilir: Doğru akım D A motorları ve alternatif akım A A motorları. D A motorları adından da anlaşılacağı gibi tek yönde akan doğru akımla çalışır. Tasarımları ve kontrolleri daha basittir, ancak özellikle yüksek hızlarda A A motorlarından daha az verimli olma eğilimindedirler. A A motorları ise periyodik olarak yön değiştiren alternatif akımla çalışır. A A motorları ayrıca asenkron motorlar ve senkron motorlar olarak kategorize edilir. Asenkron motorlar, sağlamlıkları, güvenilirlikleri ve uygun maliyetleri nedeniyle E A'larda yaygın olarak kullanılır. Senkron motorlar ise daha karmaşık olsalar da daha yüksek verimlilik ve güç yoğunluğu sunar, bu da onları yüksek performanslı E A'lar için uygun hale getirir. Verimlilik ve performans arayışı, elektrik motoru teknolojisinde yenilikçiliği yönlendiriyor. Deep Drive gibi şirketler, E A'ların yeteneklerini yeniden tanımlama sözü veren çığır açan motor tasarımları geliştirerek bu devrimin ön saflarında yer alıyor.
Bu tür yeniliklerden biri, geleneksel tasarımlardan köklü bir değişiklik olan çift rotorlu motordur. Adından da anlaşılacağı gibi, bu motor, bağımsız olarak dönen iki rotora sahiptir ve bu da daha fazla tork ve verimlilik sağlar. Bu teknoloji, E A menzilini yüzde yirmiye kadar artırma ve enerji tüketimini önemli ölçüde azaltma potansiyeline sahiptir. Dahası, bu yeni nesil motorların kompakt boyutu ve hafif tasarımı, E A üreticileri için daha fazla tasarım esnekliği sunar. Bölüm beş. Verimlilik ve menzil, E A'ların itici gücü. Verimlilik, E A dünyasında çok önemlidir. Çünkü doğrudan menzile, yani bir E A'nın tek bir şarjla gidebileceği mesafeye dönüşür. Bu, kullanıcıların günlük yaşamlarında daha az şarj duraklaması yapmalarını sağlar. Elektrik motorları, doğaları gereği oldukça verimlidir ve elektrik enerjisinin yüzde doksanından fazlasını mekanik güce dönüştürür. Bu yüksek verimlilik, enerji kaybını en aza indirir ve daha sürdürülebilir bir ulaşım çözümü sunar. Bu, tipik olarak yüzde yirmi ila otuz civarında gezinen içten yanmalı motorların verimliliğinden önemli ölçüde daha yüksektir. İçten yanmalı motorlar, yakıtın büyük bir kısmını ısı olarak kaybederken, elektrik motorları bu enerjiyi daha etkili kullanır. Bir elektrik motorunun verimliliği, tasarımı, kullanılan malzemeler ve çalışma koşulları dahil olmak üzere çeşitli faktörlerden etkilenir. Bu faktörlerin her biri, motorun genel performansını ve dayanıklılığını belirler. Çift rotor tasarımı gibi yeni nesil motor teknolojileri, benzeri görülmemiş verimlilik seviyelerine ulaşmak için bu faktörleri optimize eder. Bu yenilikler, elektrikli araçların gelecekteki potansiyelini artırır. Bu artan verimlilik, E A'lar için daha uzun menzillere dönüşür, menzil kaygısını hafifletir ve onları tüketiciler için daha pratik bir seçim haline getirir. Sonuç olarak elektrikli araçlar hem çevre dostu hem de kullanıcı dostu bir ulaşım seçeneği sunar. Bölüm altı. Çevresel etki, temiz hava nefesi. Bu bölümde temiz hava ve çevresel sürdürülebilirlik konusundaki önemli gelişmeleri inceleyeceğiz. Elektrik motorlarıyla çalışan elektrikli araçlar, hava kirliliği sorununa ikna edici bir çözüm sunuyor. Bu araçlar, fosil yakıtlı araçların aksine çevreye zararlı gazlar salmaz. Benzinli emsallerinin aksine E A'lar egzoz emisyonu üretmez. Bu da daha temiz havaya ve daha sağlıklı şehirlere katkıda bulunur. Elektrikli araçların yaygınlaşması, şehirlerdeki hava kalitesini önemli ölçüde artırabilir.
Bu çevresel fayda, güneş ve rüzgar enerjisi gibi yenilenebilir kaynakların ivme kazanmasıyla elektrik üretiminin giderek daha temiz hale gelmesiyle daha da artmaktadır. Yenilenebilir enerji kaynakları, elektrikli araçların çevresel etkisini daha da azaltır. Araştırmalar, elektrik üretimindeki emisyonlar hesaba katıldığında bile, E A'ların yaşam döngüleri boyunca sera gazı emisyonlarını önemli ölçüde azaltabileceğini göstermiştir. Bu, iklim değişikliğiyle mücadelede büyük bir adımdır. Dahası E A'lardan kaynaklanan gürültü kirliliğinin azalması, daha sessiz ve daha keyifli bir kentsel çevreye katkıda bulunur. Elektrikli araçlar, şehirlerdeki yaşam kalitesini artırır. E A'ların çevresel faydaları inkar edilemez, bu da onları sürdürülebilir bir geleceğin önemli bir parçası haline getiriyor. Elektrikli araçlar daha yeşil ve daha temiz bir dünya için kritik bir rol oynuyor. Bölüm yedi. Anahtar Bileşenler, B M S, Güç Elektroniği ve Rejeneratif Frenleme. Elektrik motoru bir E A'nın kalbi olsa da, optimum performans ve verimlilik sağlamak için uyum içinde çalışan karmaşık bir bileşen ekosisteminin parçasıdır. Bu ekosistem her biri belirli bir işlevi yerine getiren ve birlikte çalışarak aracın genel performansını artıran çeşitli bileşenlerden oluşur. Bu ekosistemdeki üç anahtar bileşen, batarya yönetim sistemi B M S, güç elektroniği ve rejeneratif frenlemedir. Bu bileşenler, elektrikli aracın verimli ve güvenli bir şekilde çalışmasını sağlamak için kritik öneme sahiptir. B M S, E A'nın batarya paketinin koruyucusu gibi davranır, şarj durumunu, sıcaklığını ve genel sağlığını izler. Ayrıca bataryanın aşırı şarj veya deşarj olmasını önleyerek güvenliğini sağlar. Bataryanın güvenli sınırlar içinde çalışmasını sağlayarak ömrünü ve performansını optimize eder. Bu, bataryanın uzun ömürlü olmasını ve aracın her zaman en iyi performansı göstermesini sağlar. Çoğunlukla invertör olan güç elektroniği, bataryadan gelen D A gücünü motor için A A güce dönüştürmede, motorun hızını ve torkunu düzenlemede önemli bir rol oynar. Bu, aracın hızlanma ve yavaşlama gibi dinamiklerini kontrol eder. Rejeneratif frenleme, frenleme sırasında üretilen kinetik enerjiyi yakalayan ve bunu bataryayı yeniden şarj etmek için kullanılan elektrik enerjisine dönüştüren akıllı bir teknolojidir ve bu da E A'nın menzilini uzatır. Bu teknoloji enerji verimliliğini artırarak aracın daha uzun mesafeler kat etmesini sağlar. Bölüm sekiz Pazar Trendleri, Rakamlara bir bakış.
Elektrikli araç pazarı, devlet teşvikleri, teknolojik gelişmeler ve tüketicilerin sürdürülebilir ulaşım seçeneklerine olan talebinin artması gibi faktörlerin etkisiyle olağanüstü bir büyüme yaşıyor. Küresel E A satışları yükselişte ve projeksiyonlar önümüzdeki yıllarda sürekli büyüme olduğunu gösteriyor. Avrupa, Norveç, Almanya ve Hollanda gibi ülkelerin öncülüğünde E A'lar için önemli bir pazar olarak ortaya çıktı. Dünyanın en büyük otomobil pazarı olan Çin'de, devlet politikaları ve şarj altyapısına yapılan yatırımların etkisiyle E A kullanımında bir artışa tanık oluyor. Batarya teknolojisi geliştikçe ve üretim maliyetleri düştükçe E A'lar giderek daha uygun fiyatlı hale geliyor ve bu da onları daha geniş bir tüketici yelpazesi için daha cazip bir seçenek haline getiriyor. Bölüm dokuz. Önümüzdeki yol potansiyelle dolu bir gelecek. Elektrikli araçların geleceği potansiyelle dolu. Batarya teknolojisi gelişmeye devam ettikçe, daha uzun menzilli, daha hızlı şarj sürelerine sahip ve daha uygun fiyatlı E A'lar görmeyi bekleyebiliriz. Daha yüksek enerji yoğunluğuna ve gelişmiş güvenliğe sahip katı hal bataryalarının geliştirilmesi, E A'ların geleceği için büyük bir umut vaat ediyor. Dahası hem kamuya hem de özel sektöre ait şarj altyapısının genişletilmesi, menzil kaygısını hafifletmede ve E A kullanımını hızlandırmada çok önemli olacak. Dünya genelindeki hükümetler, teşvikler sunarak, emisyon standartları belirleyerek ve araştırma ve geliştirmeye yatırım yaparak bu geçişte önemli bir rol oynuyor. E A'lar için önümüzdeki yol, yenilikçilik, sürdürülebilirlik ve daha temiz, daha verimli bir ulaşım geleceği vaadiyle elektrikleniyor.